Kadınlar ne ister?
Para.
Ne?
Para.
Para.
Ya niye? Çünkü bilmiyorum. Benim gözlemlediğim öyle yani. Tüm dünyada da böyle gold digger diye bir şey var, yürümüş gidiyor.
Gold digger.
Evet.
<laughs> Neymiş gold digger?
Yani parası olan erkeklere konan kadınlara deniyor. Kolay olan.
Öyle mi?
Evet.
Ben bunu bilmiyordum mesela. Harikasın.
Öğrenmiş oldunuz.
Öğrenmiş oldum. Çok güzel. Peki başka bildiğin termolojiler var mı?
Yok.
Kadınlar hakkında bildiğin.
Acun'un eşi var, başka bilmiyorum.
Ne var?
Acun'un eşi. Eski eşi. Sevgilisi.
He.
Hı.
Şeyma.
Hı, Şeyma Subaşı.
Ne varmış onda?
Valla bir şey demiyorum, helal olsun yani.
<laughs> Helal olsun. Yediği paralara.
Evet.
Erkekler ne ister?
Çok çok değişik bir soru oldu bu.
Niye?
Ben bilmiyorum. <laughs> Cevabını bilmiyorum. Bilsem gerçekten bilmiyorum cevabı. Çok kriterleri var bence.
Mesela?
Boy, poz, endam, fiziksel özellikler. Bir de hiç karışılmamasını da istiyorlar. Bence zor yani. Her istedikleri olmaz diyorum. Buradan selam gönderiyorum.
<laughs> Erkeklere mi?
Evet.
Güzel.
Evet.
Kadınlar her şeyi ister abi.
Ne gibi?
Para ister, huzur ister, sağlık ister. Aklına ne geliyorsa her şeyi ister yani.
Doğru.
Öyle yani.
Sence kardeşim?
Abi kadınlar eğlenmek ister, takılmak ister, para ister. Yani bu zamanda parasız adamla kimse gezmez bence. Öyle düşünüyorum.
Para en önemli kriter değil mi?
Evet, bence öyle.
Para baş tacı abi ya.
Baş tacı.
Aynen.
Aynen.
Doğru. Yakalayamadınız.
Elbet yakalayamam.
Erkekler ne ister? <laughs> Yani evet, çok say say bitmez bence de.
Say say. Genel olarak böyle.
Yani ben kendi açımdan düşüneyim, bir erkek olsaydım bir kadının veya bir insanın herhangi birinin bana saygı duymasını isterdim.
Saygı.
Evet. Saygı bende çok ince bir çizgi, belki de o yüzdendir.
Doğru. Peki bir kadın gözüyle baktığınızda sizce bir erkek ne istiyor ki?
Kadınlar. Yani erkeklerde aslında çok şey var ya, mesela hani değişik yapıları olduğu için, kişiden kişiye değiştiği için bence farklı düşünceleri olabilir. Yani kimisi saygı ister, kimisi güzellik ister, kimisi hayatındaki kadının gerçekten ona sadık olmasını ister vesaire vesaire gidebiliriz.
Değişkenlik gösterir.
Evet, değişkenlik gösterebilir.
Gayet güzel. Kadınlar ne ister?
Vallahi kadınlar sevgi ister, şefkat ister, sevilmek ister. E daha ne ister?
Sen bu konuda uzmansın abi.
Yani daha ne ister?
Başka?
Kadınlar bir çiçektir ya.
<laughs> Çiçektir.
Aynen gerçekten.
Doğru.
Vallahi.
Onlar güldür ma çiçektir. İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim.
İyilik, güzellik içinde bazı kadınlar kimisi madara peşinde koşar. Kimisi ne bileyim aşk peşinde koşar. Hepsi farklı.
Kimisi kariyer peşinde koşar.
Kim aynen. Aynen. Kimisi kariyer peşinde. Kimisi der ben çocuk doğuracağım, çocuk büyüteceğim. Kimisi der ben hayır ben kariyerime bakacağım, çocuk doğurmam, çocuk yapmam. Böyle.
Doğrudur.
Yani.
Erkekler ne ister?
Erkekler dayak ister <laughs> yani. Sebebi şu, çünkü erkekler çok rahatlığına çok düşkün insanlar. Hani hep istiyorlar ki bayanlar böyle hep ilgi, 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 ilgi. Ama yani hani sizden bir şey olduğu zaman olmuyor. O yüzden tam bir sopalık erkekler yani odun oldukları için tam bir dayak istiyorlar. <laughs> Açıkçası yani öyle.
Kısa bir hatırlatma. Rize'den yeni videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atabilirsiniz. Şimdi devam edelim. Neden bu böyle?
Artık geneli öyle. Başka bir açıklaması genel olarak yani tanıdıklarım kadarıyla öyle yani.
Geneli. Hepsi öyle değildir ama ya.
İstisnalar, o istisnalar da bizi bulmuyor maalesef.
Bulmuyor.
Nerede bir kalas var hepsi bizi buluyor yani <laughs> maalesef.
Kadınlar ne ister?
Öncelikle kadınlar saygı, sevgi, mutluluk ister bence. Başka eşi kadını aldatmaması lazım bence. Kadın da eşine duyarlı olması lazım bence.
Lazım.
Lazım. Her şey mutluluk bence.
Mutluluk.
Eş olarak eş kadın her şey ortam aynı olması lazım.
Şartlar mı?
Bence şart yoktur. Nedir? Ben şimdi diyelim gittim az lokanta yedim. Elimle yemek. Eşim evde. Niçin eşim alıp da gelip yemek beraber yesem, versem 100 milyon benim için daha gururludur bence. Ben bence eşimi aldatmam. Bütün millete diyorum. Kimse eşini aldatmasın. Herkes eşini sevsin. Saygılar, teşekkür ederim kardeşim.
Erkekler ne ister?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Beni bir babam ilgilendiriyor o konularda.
Ne istiyor baba?
Canımın sağlığını. <laughs> Başka ne ister? Ve mutlu olmamı ister. Dimdik ayakta durmamı ister tabii ki de. Kızı güçlü olsun ister bir de. Böyle.
Her baba gibi.
Her baba gibi tabii ki.
Kadınlar çok şey ister. Her an değişir istekleri. Ama güven ister tabii en önemlisi.
Güven ister. Harika.
Evet. Yani bizden daha zeki yaratıklar oldukları için bence daha zekiler.
Başka?
Eski bir atasözü vardır ya. Kadının fenni erkeği yendi derler. Ama çok da şey isterler tabii. Anlık değişen şeyleri var. Metabolizmaları gereği. Ha, bir anı bir an tutmuyor da yani. O evet, biyolojik bir şey yani.
Değişkenlik gösteriyor.
Değişiyor.
Kadınlar ne ister?
Kadınlar öncelikle sevgi ister. Sevgi varsa her şey olur. Sevgi olmazsa bir şey olmaz.
Evet, sevgi.
Diyeceğim budur.
Her şey sevgiden başlar.
Sevgi, sadakat bunlar oldu mu kadınlar da senin gözünde, yani onun gözünde her zaman öndesindir.
Güzel.
Diğer türlü kadınlar farklısı diyebilir, para ister ama sevgi yoksa hiçbir şey olmaz. Diyeceğim bu.
Harikasın.
Abi öyle bir soru sordun ki. <laughs> Kadınlar ne ister? Vallahi bana göre kadınlar para ister.
Para.
Para, kesinlikle para. Yani parası olanın borusu öter, parası olmayan borusu ötmez. Yani ben kendimden de biliyorum, param olmadığından sebep benden ayrılan kızlar da vardı.
Hadi ya.
Aynen. Ya bundan dolayı bence kadınlar para ister. Başka bir şey.
Sen kendinden örnek vererek gidiyorsun.
Aynen, aynen.
Ne ister?
Kadınlar ne ister? Geneli para ister. Başka gezmek, tozmak. Yani kadınlar böyle şeyler ister. Başka... Valla ben de şimdi evliyim. Eşim izlerse bunu. <laughs>
Vallahi söyledim bir kere. Tüm kadınlar için geçerli midir? Bu değildir galiba.
Yani tabii tümü için geçerli değil ama geneli için ben söyledim zaten. Geneli ve para olsun, gezmek, tozmak, eğlenmek. Bu tarz şeyler yani.
Doğru.